Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz Trabzon'a.
Hoş buldum kızım.
Ne zamandır buradasınız?
Ben e, artık e, sekiz sene oldu. Tam Trabzon'a yerleştim. Trabzon'da kalıyorum. Yani.
Hava güzel, çıkmışsınız dışarıya.
Tabii çok güzeldir. Çok hoştur.
Bundan sonra toparlanacak havalar, hep dışarı çıkacak mısınız böyle?
İnşallah Allah nasip ederse. <laughs> İnşallah.
Trabzon'da yeterli gezilecek yer bili- görüyor musunuz? Eksikler var mı?
Hayır, Trabzon çok güzeldir, çok güzeldir. İnsanları da güzeldir. Şeker kimi, bal kimi, noğul kimi insanları var.
Siz ne güzel konuşuyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Azerbaycan'da mı daha çok gezecek yer var, burada mı? Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Her yer güzeldir. Allah'ın yarattığı bu dünya hep bizim içindir. Yani hepsi, her yer güzeldir. Ee, yeter ki savaş olmasın. Savaşa karşıyım. Hayat güzeldir, yaşamak güzeldir. İnşallah hep mutluluklar diliyorum herkese.
İnşallah, çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Hava güzel, oturuyorsunuz burada.
Evet.
Ne yapıyorsunuz hafta sonları? Hep böyle dışarıda mısınız?
Evet, genelde geziyoruz.
Havalar bozuktu bayağıdır.
Eee, bizim için fark etmiyor. Bozuk da olsa geziyoruz. <chuckles> Evet, çok seviyorum.
Gezmeyi seviyorsunuz. Trabzon'da yeterli gezilecek alan var mı sizce?
Yani doğal açıdan çok geniş bir yelpazeye sahip olduğu için gezilebiliyor.
Peki özellikle istediğiniz, şu olsa da gitsek dediğiniz bir yer var mı?
Ya, öyle bir şey yok. Biz daha çok doğa gezgini olduğumuz için doğal olan her yere gidiyoruz yani.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yeterli alan var mı Trabzon'da?
Ya Trabzon'da aslında e, sanatçı potansiyeli çok yüksek bir şehir. E, ressamlar, resim galerileri, e, çeşitli müzik yapan gruplar. Bunların daha görünür olması ve lojistik yönden desteklenmesi gerektiği görüşündeyim. Yani e, bunlar arttıkça bu kente gelecek olan misafir sayısı da artacak. Bir cazibe noktasına gelecek. Bu sosyal ve sanatsal yönden kent merkezinin çeşitlendirilmesi daha da katkı sunacaktır. Biz tabii motosiklet kullanıcısıyız. Ee, genelde güneşli havalarda motosiklet sürüyoruz ama bugün kentte kalmayı tercih ettik. Ee, bu Trabzon'un sahip olduğu işte doğal e, değerlerle beraber kentteki yaşantıyı da daha çeşitli ve daha zevkli hale getirecek mekanlar, alanlar, imkanlar yaratıldığında daha da yaşanılır, daha da insanların mutlu olacağı bir şehir haline dönüşeceği kanaatindeyim.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Merhabalar.
Merhaba.
Köpeğinizi alıp çıkmışsınız dışarıya hafta sonu.
Evet.
Hava da sıcak. Güzel değerlendiriyorsunuz bugünü.
Evet, evet öyle. Zaten kızımız için her şey işi yapıyoruz.
Ne yapıyorsunuz hafta sonlarında?
Hafta sonlarında en çok ailemle dışarıda yemek yemeyle kızımı dolandırmak istiyorum.
Havalar da ısınıyor. Ramazan da geliyor. Var mı planlarınız?
Vallahi Ramazan bana göre bir <laughs> değil. Zaten ben yemeğe biraz hastalığım var. Bakalım inşallah ne olacak.
Cinsi ne?
Bu Pomerania.
Adı ne?
Penny on sekiz aylık.
Çok güzelmiş.
Sağ olun, teşekkür Evet, öyle.
O da faydalanıyor güzel havadan.
Dışarıda yürümeyi seviyor.
Çok güzelmiş. Allah bağışlasın.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada? Pazar günü attınız kendinizi dışarıya, havanın sıcaklığını buldunuz.
Evet, hava çok güzel gerçekten. Bu sıcakta faydalandık.
Fırsatı değerlendiriyorsunuz.
Evet, geldik geziyoruz. E, iş yok, güç yok. Biliyorsunuz hayat çok pahalı. Ne yapalım? Evde de duramıyoruz. Çünkü evde dursak ya elektrik ocağını ya da e, doğalgazı yakacağız. Hepsi pahalı. Dolayısıyla böyle işte arkadaşlar muhabbet ediyoruz yani. Biraz da spordan konuşuyor biliyorsunuz.
Dışarı çıkın.
Trabzon deyince akla Trabzonspor geldi.
Trabzonspor. Şapkanızda da bir amblem var.
Evet, Trabzonspor. E biz bize her yer Trabzon derince boşuna değil. Bir de Tra- Trabzon'da hava alıyorsan, nefes alıyorsan, yaşıyorsan bu Trabzon'sun. Biz öyle düşünüyoruz. Yani Trabzonspor başarılı olduğu döne- e, zaman bir ertesi gün çok mutlu oluyoruz. Eğer başarısızsa yani yenilmişse gerçekten hayat bize zindan oluyor. Dolayısıyla e, işte böyle geçiyor. Ben mesela emekliyim. E, dolayısıyla bir yap- yaptığım bir şey yok. İşte böyle geziyoruz. Biraz da hayat pahalı. Dolayısıyla oturuyoruz böyle arkadaşlara.
Trabzon'da aktivite yapabilmek için yeterli mekanlar, alanlar var mı sizce? Piknik alanları olsun, eğlence alanları olsun.
Çok yeterli olduğunu söyleyemem. Çok yeterli olduğunu söyleyemem. E, kısmı olsa dahi daha fazla olmasını isterim. Özellikle <clears throat> belli yaştaki insanların e, iyi vakit geçirebileceği, mesela kitap okuyabileceği, daha iyi aktivite yapabileceği yerler olmasını isterim. E biliyorsun Trabzon bir spor kenti, e, gençler daha çok spor. Yani spor deyince bizim aklımıza belki diğer spor dalları gelir ama futbol çok ön planda. Var. Az çok var burada ilçelerinde her yerde az çok bir tesisler var. Tabii daha fazla olmasını isteriz yani.
Diye düşünüyorum.
Ee, neden Meydan Parkı'na geldiniz? Trabzon'da gezilecek yeterli alan var mı sizce?
Alan var. Yok aslında alan da. Ya bu en uygun buraya bir dolmuştan buraya geliyoruz. Buradan eve gidiyoruz.
Ucuz oluyor diye.
Ucuz oluyor yani. beş beş liraya gelip beş liraya gidiyoruz. Başka bir yerde gezip para harcayacak hiçbir durumumuz yok zaten.
Adım attığınız yer para değil mi?
E, Para, her şey para. Her şey para.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.